Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Paris'i simüle edeceğiz bugün. Paris'le hem Şampiyonlar Ligi'ni hem Paris Lig Kupası'nı, Fransa Lig Kupası'nı almak için uğraşacağız. Zaire Emery'i gönderiyoruz. Frankfurt Mayulu'yu gönderiyoruz kiralık. Leipzig'e Zagu gidiyor. Mbaye gidiyor. Tafe satılık. Çocuk gidiyor. Bu satılık. Kimpembe at amına koyayım bunu. Sizce Paris'le bu sene kaçıncı oluruz? Ya da istediğiniz bir <clears throat> takım var mı? Yok, şu an hiç uğraşamam. Uluslararası şirketlerle. Dembele'ye bak. <clears throat> Birazdan göstereceğim size. Bir eksiğimiz varsa nereye hangi oyuncunun gelmesini istiyorsanız, hangi oyuncuyu almak istiyorsanız söyleyin. Mesela Neves burada oynayabilir. Lee mi Neves mi desen Neves derim ben. Barcola forvet. Nuno Mendes. Nuno Mendes'i oynatırız abi. Hernandez'den iyidir yani sonuçta. Hernandez potansiyeline gelmiş. <coughs> Unutmayın. Yorum yazın. Abone olun. Yeni bir kanalız. Kvara attı. Barcola attı. Hazırlık maçları arkadaşlar bunlar. Bu maçı da rahat geçtik. 2-0. Sizce Şampiyonlar Ligi'ni alabilir miyim?
26'sını bekliyorum. 2026 serisi çıktığı zaman daha iyi olacak bizim için. Onu bekliyorum ben. Mesela şunlar fazlalık, bunları satacağız. Sen de git dayı. Oyuncu kalmadı. Yok. Bunlar hiçbiri bize yaramaz. 5 sezon simüle edeceğim. 5 sezon yani 5 maç simüle edeceğim sadece. Ondan sonra yorumlara bakacağım. Benden istediğiniz oyuncu veya hangi takıma gitmem gerekiyor veya hangisinin başına geçmem gerekiyor. Onu yorumlara yazın. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Şu an kadro böyle iyi. Genç hepsi zaten. Atletico Madrid'e karşı işte zorlu sınavımız bu. Diğerleri kolaydı. Bu maç ne olacak bakalım. Kvara biraz düşük ama neyse böyle oynayacağız. Yani oyuncu almayı sevmiyorum. Kadroyu bozmak istemiyorum onun için. Ama Osman Dembele'miz var bizim de. Dembele neler yapıyorsun? Bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışacağım. Bu kadroyu Şampiyonlar Ligi'ne alırım sizce? Yani bütün kupaları almak istiyorum bu sezon. 77 lira bir paramız var. Neves sakatlanmış. Genç oyuncu. Oo, güzel. İyi genç oyuncularımız var. Potansiyelli oyuncular gelmiş. Genç olması güzel kadronun.
Sezonun maçını yapacağız ve bu video burada bitecek. Yarın yeni bir videomuz var. Kanka sen burada dur. Lee. Kangin Lee. Donnarumma. Monaco ile oynuyoruz. Monaco da güçlü burada. Yani simülasyonda her şey olabilir. Barcola. Forvet'e Barcola'yı koyduk. Yani Ramos'tan iyi. Alır mıyız? 1-0 biraz sıkıntılı da Kvara attı golü. 2-0. Bu herhalde lig maçı değildi ya. Süper Kupa mıydı bu neydi? Aynen. Kupalı kupayla başladık lige. Dembele'nin asisti, Donnarumma'nın da asisti var. İlk kupamızı aldık. İlk kupamız geldi. Yani Reims'le oynayacağız. İlk maçımız Reims'le. Şöyle bir antrenman da yapalım. Lucas Beraldo. Bunların kiralığa gitmesi gerekiyor, da gitmedi. Bize şu an bir oyuncu gerekmiyor şimdilik. Paramız durabilir. Paramız da Neves. Neves'i şöyle koyalım, bu ölmüş. Şu oyuncuyu bir kiralık listesine ekleyelim. Artı şunu diyeceğim de bu da gitmiş. Neyse başlayalım. Reims çok düşük bir takım. Bunlara en az 3-4 atmamız lazım. 2-0 bence. Dembele. Asıl Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız? Onu bilmiyoruz. Paris. Marquinhos. Kvara. Şimdi 2-0 oldu bile. Değiştirmeyeceğim kimseyi.
Böyle bitecekmiş gibi yani. Takımda güçsüz 3-0 4-0 da olabilir de işte atarlarsa. 2-0 bitti. Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Sizden destek bekliyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler şimdiden. Kendinize iyi bakın.